Pişt. Çok mu güzelsin sen ya? Çok mu güzelsin sen ya? Amanım.
İyi günler Magazin Express izleyicileri. İkinci videom e, karşınızda. E, birinci videomu izleyenler, şu an tabii ki bunu üst üste çekiyorum. Çünkü e, daha birinci videom daha yayınlanmadan e, çekiyorum. E, lütfen onu sonuna kadar izleyin. E, ondan sonra e, yorumlarınızı e, yapın. Şimdi ikinci videomu e, çekiyorum ve bunu neden çekiyorum? Çünkü e, Kerem Bürsin ve Hande Erçel e, bugün e, üst üste e, fotoğraflar ve e, şeyler, videolar paylaştılar. E, bu video ve fotoğrafları paylaş, paylaşırlarken e, birbirlerine de etiketlediler, birbirlerine e, beğeni yağdırdılar. E, bu olumsuz, bugünkü olum, haberden önce e, de e, yani işte Murat Akdoğan'dan ayrıldıklarına dair e, haberden önce de ya da işte neyse veto e, ya da işte neyse e, sözüm ona bir haberden önce de e, paylaşmaya e, başlamışlardı zaten biliyorsunuz. Yani böyle Kerem Bürsin paylaşıyordu, işte beğeniyordu. E, Hande Erçel e, bir şeyler paylaşıyordu. Şimdi, şimdi e, bugün üst üste e, Hande Erçel ve Kerem Bürsin e, fotoğraf ve e, şeyler paylaşmaya başladı. Story paylaşmaya başladı. İşte ben şimdi başlatayım. Kerem Bürsin Hande Erçel'in karavanında hazırlık yaparken e, çekmiş. Ne kadar güzelsin diyor. Ve amanın diyor. E, güzelsin değil mi? Evet diyor. O da tabii diyor.
Pişt. Çok mu güzelsin sen ya? Çok mu güzelsin sen ya? Amanım.
E, bu arada e, Hande Erçel de e, bir fotoğraf çekimi yapmış. Ve fotoğraf çekimi esnasındaki fotoğrafları işte bakın böyle e, koyuyor. Ve e, orada Kerem Bürsin e, harika kadın diyor. Bakın harika kadınsın diyor. O da işte e, Kerem Bürsin diyor. Ondan sonra e, ondan sonra ve böyle e, etkileşimdeler. Bir anda böyle hankerciler e, yüzleri güldü. Bir anda e, bizlerimiz de yüzümüz güldü. E, izleyenler. Anladığım kadarıyla e, yapımcı ve e, onların e, işte P R e, departmanı e, HanKer olayının, yani Kerem Bürsin ve Hande Erçel e, sevgisinin, onların ilişkisinin aslında var olması gerektiğini e, gördüler. Ben öyle e, düşünüyorum. Çünkü e, dizi dizide uzaklaştırmışlardı senaryo gereği. Bu, bunu uzaklaştırdılar. Edser'i uzaklaştırdılar.
Edser'i uzaklaştırdıkları anda e, Kerem Bürsin ve Hande Erçel'in e, sosyal medyadaki paylaşımları, birbirlerine etkileşimlerin olduğu görüntüler de uzaklaştırılmaya başlandı. E, az da olsa vardı ama çoğunlukla yoktu. Şimdi ne oldu? Bu e, olumsuz haberden sonra e, Hande Erçel'le ilgili olumsuz haberle birlikte başlayan bir süreçti bu. E, bu dikkatlerden kaçmadı. Şimdi o ha- olumsuz haber yok oldu ve bir anda e, Hande Erçel o, olayına sarıldılar. Hande Erçel ve Kerem Bürsin HanKer olayına sarıldılar. Olması gerektiği gibi. Ah yapımcılar, ah e, bunun e, menajerleri ya da P R'cıları. Yani ne yapmaya çalışıyorsunuz, ne yaptınız bilmiyorum. Yani e, Hande Erçel'in e, böyle bu şekilde ben konuşulmasından istemiyordum. Yani e, nedir o yani? İstenmeyen gelinmişti, istenmeyen kadınmış. Böyle olacak işte, budur. Budur işte. Kerem Bürsin, Hande Erçel devamlı bir etkileşim içinde olacaklar. Çünkü onlar birbirlerini seviyorlar. Onlar birbirlerini çok iyi e, anlıyorlar. E, birbirlerine şakalaşmaları, e, cilve yapmaları isteniyor, gözleniyor. Bakın, The Bürsin demiş. O da harika kadın demiş. Fotoğraf, bu fotoğrafların altında yorum yapmış Kerem Bürsin. Aynı e, keza e, Hande Erçel de aynı şekilde yorum yapmış. Kerem Bürsin diye. İşte yani e, olması gereken buydu izleyenler. Siz istediniz. Ben istedim. Ben yalnızca e, kötü haberlerin olmaması için e, çaba sarf ettim. Bu haberlerin yalanma, yalanlanmasını istedim ilgili mercilerden ya da e, Hande'den, Hande Erçel'den. Çünkü e, olması gereken buydu. Ve netekim e, şimdi e, bir haber sonrası e, özüne döndü her şey. Özüne döndü. Bu. Olması gereken buydu. Hanker'e dönmeleri gerekiyordu. Hande Erçel ve Kerem Bürsin e, ilişkisinin e, olması gerekiyordu. Dizide de senaryoyu batırdınız ya kardeşim. Yok neymiş e, o ona bir e, hafızasını kaybetmiş de o onu hatırlamıyormuş da uzaklaşıyorlar da o işte başka üçüncü dördüncü şahıslar çıktı da yok hamile mi yok bilmem ya nedir nedir bu yani? P R yapıyorsunuz, yanlış yaptınız, yanlış. Elinizde malzeme var. Hande Erçel, Kerem Bürsin var. Hande Erçel yirmi milyon takipçiye ulaşmış. Dünyada, Türkiye'de çok seviliyor. Gelmişsiniz, yok işte e, o Serkan hafızasını kaybetti. Yok işte e, Murat Do- e, Akdoğan aşkı doğru mu gerçek mi? Bunu bile artık ben şey e, itiraf ediyorum. Yani bunu bile bence e, Hande Erçel'i farklı yönden gündemi tutmak için mi yaptılar diye düşünme, düşünmeden edemiyorum şu an. Çünkü niçin bir anda böyle başladı bunlar? Niçin sak-, şey yaptınız, onları baskı altına aldınız Hanker'i? Kerem Bürsin de Hande Erçel'in bu şeylerini niçin yayınlamak, yayın, hayır böyle yapmayın işte şimdi şu an biraz uzak, e, bunları yayınlamadan yapacağız dediniz. Ben e, bunu diyorum yani. İzleyenler görüldüğü gibi böyle bu öncesi, bu haberden öncesi paylaşımlar başladı bu şekilde. Yani e, şimdi bir önceki videomu izlemeden bana yorum yapmayın yalnız. Yani yok işte e, geri döndü, geri vites. Bu yorumu yapanları anında sileceğim, onu söyleyeyim. Bir önceki videomu seyredeceksiniz. Buradan aynı, e, herkese söylüyorum arkadaşlar. Bana e, çünkü e, haber e, benim yorumlarımı tamamen izlemeyen ya da işte böyle e, anında negatif e, olmaya e, meyilli insanlar bir anda böyle e, farklı yorumlar yapıyorlar. Artık ben e, de onların e, madem sen benim videolarımı ciddiye almadan izliyorsun, ben de senin ciddi yorumlarını ciddiye almadan sileceğim. <laughs> Ona göre yani. Video, videolarımı ciddiye alacaksınız izleyenler. Ben e, diğer e, işte başkaları gibi böyle hadi a, balıklama atlamadık yani. Aa dur bunlar berabermiş diye. Ya da işte dur A değilmiş diye geri çekilmeler falan. Ya bunlar boş verin arkadaşlar. O yüzden bir önceki videomu izleyin lütfen. Yorum e, yapacaksanız, e, böyle farklı yorumlar yapacaksanız. Ondan sonra bir, bir düşünün. Ondan sonra yorum yapmaya çalışın. E, edebiyle, adabıyla yorum yapanlara e, gönlümüz açık. Olumsuz yorum da yapabilirsiniz tabii ki. Ama bunu söylerken de e, lütfen e, dediğim gibi videoları izleyip öyle yapın. Benle ilgili olumsuz yorum yap, e, yapmanızı pek şey yapmıyorum. Çünkü şöyle bir durum var. Yani çünkü ben hata yapmadım, yanlış yapmadım. Benim yaptığım olan bir şeyin üzerine gitmek. Evet. Her neyse. Bir önceki videomda çok daha ayrıntısı anlattım. İzleyin. Hande Erçel çok şık bir şekilde giyinmiş e, ve harika kadın demiş e, Kerem Bürsin ve o da aynı şekilde e, kutlama yapıyoruz gibilerinden sanki öyle Bürsin demiş.
Özüne döndü ya. Ah hele şükür. İnşallah dizide de öyle olur. Senaryo bir anda e, artık bir anda değişmesi lazım. İnşallah olur. Ama işte bütün mesele bu. Diziye yansımıyor. Dizi, diziyi çok soğuttular e, belli açıdan. E, maalesef reytingler e, çok kötü durumda. E, oynadılar saçma sapan bir şekilde. E, onların e, bu yaklaşımıyla oynadılar. Ve e, dizinin çöküş, e, çöküş, çöküttüler yani reytinglerde. Umarım e, toparlarlar ama e, çok zor. İşte çok, çünkü hep e, şey bu yapboz tahtasına döndü maalesef. Umarım e, dizi toparlar. Evet. Bunlar olmalıydı. Hiç bunlardan vazgeçmeyeceklerdi. Asla. Bu öpüşmeler, sarılmadan asla vazgeçmeyecekler. Devam edecekti. Arada bir böyle belki hani kavga ederler. O ayrı mesele tabii ki. Olur, olur ayrı bir şeyler. Kavga ederler, küserler, müserler. Tamam. Amenna. Saçma sapan yok hafıza kaybıymış, yok bir e, hamileymiş, başka üçüncü, dördüncü şahıslarmış, elde etme. Ya, of, neyse. Böyle olmalıydı. Bu şekilde olmalıydı. Aşk, HanKer. İna, e, çünkü onlar birbirlerini e, bunu hissediyorlar. Herkes bunu biliyor. Sen çıkıyorsun, e, yok böyle oldu, böyle oldu. Bence Hande Erçel'in yanındakilere de çok dikkat etmesi gerekiyor. En yakındakilere. Her dediğine he demesin. Efendim bizi izlemeye devam edin. HanKer devam ediyor. Çok sevindik. Paylaşımlar müthiş. Paylaşımlar var. Hande Erçel, Kerem Bürsin ikilisinden. Bence bu cumartesi belki büyük ihtimalle ben öyle tahmin ediyorum canlı yayın yapacaklardır. E, dizi öncesi, yayınlamadan önce. Çünkü e, anladığım kadarıyla HanKer e, baş patlaması olacak. Hanker'e artık devam e, kararı almış tekrardan yapımcılar ve P R'cıları. Ben öyle görüyorum. E, büyük ihtimalle inşallah e, ki bence yapmalılar. Cumartesi günü hatta soruları da cevaplasınlar. İkisi birden ya da Hande. Keşke öyle olsa. E, ve böylece devam etse ve reytingler de artsa e, Sen Çal Kapımı dizisinde. Efendim iyi günler diliyorum. Bizi izlemeye devam edin. E, yorumlarınızı, güzel yorumlarınızı, yorumlarınızı bekliyorum. E, iyi günler diliyorum.